Ve sen gittin Sağım solum Önüm arkam karanlık Gittin Senden bana kalan koskoca bir boşluk Gittin Yoksun artık Ve ben sana gitme bile diyemedim Vedaları sevmiyordun çünkü Sensizliğe alışmam gerek biliyorum Lakin kolay değil ki en güzel alışkanlığını bırakıp en kötü alışkanlığına alışmasa insanın. Sanki bir körebe oyununun içinde gözleri bağlı ışıksız bir ebeydim. Sen dahil herkes bir yerlere saklanmıştı ve ben sizi ararken kaybolmuştum. Ayrılık, zifiri bir karanlıkta kendini kaybetmekmiş meğer kaybettiklerini ararken kendi karanlığında kaybolmakmış. Ve ben bunu oyunun sonunda gözlerimi açınca anladım. Eğer koskoca bir yalnızlıkmış gözlerimi kamaştıran bu aydınlık. Yoksun işte. Yokluğunun ilk gün doğumunda gönlümdeki sevdanın batışını izledim. Gözlerim sensiz bir günün aydınlığına alışmaya çalışırken Kalbimin acısını dindirecek bir ilaç yoktu bu şehirde. Yokluğuna şifa olacak bir merhem bulamadığım için kanıyordu ruhum. Ve ben tanıyamadığım bu yeni benden çok korkuyordum. Çok. Gittin çabuk silindi varlığının izleri. Hafızamın ihanetine engel olamadım. Gün gün aklımdan silinen yüzünün yasıyla yatağa girdim. Üşüyordum. Sensizlik soğukmuş. Özlem denilen hastalığın pençesinde titrerken anladım. Sevgisizlik soğukmuş ve ağladım. Hıçkıra hıçkıra ağladım. Senin bu sessiz hıçkırıklarımdan haberin bile olmadı. Gittin. Sağım, solum, önüm, arkam bir anda ıssız kaldı. Gittin. Senden bana kalan koskoca bir yalnızlık oldu bu şehirde. Gittin. Yoksun artık. Giderken veda bile edemedim ya sana kapıdan çıkıp gidişini izlemek o gün çok ağır gelmişti sol yanıma yokluğuna çoktan alışmam gerekti biliyorum ama gel gör ki kanayan ruhuma acıyan kalbime söz dinletemiyorum özlüyorum sadece özlüyorum sen vedaları sevmiyordun yani Senden sonra bu şehirde yaşanan bütün vedaları sana inan. Artık, artık çok seviyorum, çok.